Merhabalar sevgili takipçilerim, ben Elif Şef. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Mersin mutfağının meşhur tatlılarından olan cezerye, lezzetli iç harçlarıyla, baharat kokusuyla mutfağınızı buram buram kokutacak, metabolizmayı hızlandıracak olan harika bir tatlı. Çayın yanına çat kapı misafirlerinize evde pratik bir şekilde üstelik sadece yirmi dakikada kendi cezeryenizi yapmak istiyorsanız bu videomu kaçırmayın. Cezerye için gerekli olan malzemeler: bir kilogram havuç, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı kakao, bir çay kaşığı tarçın. Üzerine bir kase Hindistan cevizi, bir kase toz fıstık. Ganaj için yüz gram çikolata, elli gram krema. Sunum için beyaz çikolata, benmari usulü eritilmiş. Önce havuçların yüzü tamamen soyulur. Soymuş olduğumuz havuçları yıkayalım ve rendenin kalın tarafıyla rendeleyelim. Rendelemiş olduğumuz havuçları bir tavaya koyalım ve üzerine bir su bardağı şekeri ekleyelim. Rendelemiş olduğumuz havuçları orta ısıdaki ateşe alalım ve suyunu çektirene kadar pişirelim. Suyunu çektirdiğimiz havucun üzerine ocağımızı kapatmadan önce bir çay kaşığı tarçınımızı ekleyip karıştırıyoruz ve harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Ganaj hazırlamak için ısıya dayanıklı bir kabın içerisine elli gram kremamızı koyuyoruz. Kaynama noktasına geldiği anda ocağımızı kapatıyoruz.
Kaynayan kremamızın içerisine çikolata parçacıklarını atıyoruz ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Bisküvilerimizi elimizle iri parçalar halinde kırıyoruz. Soğumuş olan havuçlu karışımımızı kırmış olduğumuz bisküvilerin üzerine ekliyoruz. Havucun soğuduğundan emin olmanız gerekiyor. Yoksa tatlınız hamur olur. üç yemek kaşığı kakaomuzu ve bir su bardağı sıvı yağını ekleyip karışımımızı yoğuruyoruz. Karışımdan ceviz büyüklüğünde toplar yapıyoruz. Hazırlamış olduğumuz topları Hindistan cevizine, yeşil fıstığa ve çikolataya buluyoruz.
Benmari usulü eritmiş olduğumuz beyaz çikolatamızı yağlı kağıttan hazırlamış olduğumuz sıkma torbasına koyup çikolatalı yapmış olduğumuz topların üzerine şekiller veriyoruz. Yağlı kağıttan sıkma torbası nasıl yapılır videosunu çektim ve açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum, oradan bakabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin ve afiyet olsun. Videom hakkında görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz videolarımın devamı için kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.